Biri Erzurumspor, birisi de Türkiye bıyık şampiyonu Hacı Kırbaç.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin bıyık şampiyonu kendisi. Elimle tutuyorum. Artık bir metre mi? Kaç metre bu?
1 metre 55.
Yenge ne diyor yenge bu işe?
Yenge çok beni zaten sevir. Çok bana yardımcıdır. Ben yengede korkuyorum.
Döken yastığın evleri yığın
Federasyon Başkanı Haluk Ulusoy'un verdiği şampiyonluk kupası stadı bayram yerine çevirmişti. Bu sevinci yaşayanlardan biri de Erzurumluluğuyla bilinen ünlü türkücü İbrahim Erkal'dı. Akşam düzenlenen şampiyonluk balosu da yine muhteşemdi. Ciddiyetiyle tanınan teknik direktör Sadi Tekelioğlu'nun coşkusu da görülmeye değerdi.